Merhaba arkadaşlar, benim adım Tahir. Bugün sizinle Brawl Stars oynayacağız arkadaşlar. Şimdi benim oyunum Fransızca olduğu için karakterlerin ismi biraz değişik. Mesela Mortis. Bunun ismi değişik değil arkadaşlar. Mesela Genie'nin ismi DCN diye olarak geçiyor. Normalde Genie diye geçiyor arkadaşlar. Max'in hiçbir şeyi yok. Mr. P Monster Me olarak koyulmuş. Sonra da RP koyulmuş herhalde. Bilmiyorum. Sprout'a Valley koymuşlar arkadaşlar. Sen diye çok garip bir isim koymuşlar. Emery Fransızca olarak Emery koymuşlar. Ondan sonra başka bir tane karakter yok arkadaşlar. Şimdi sizinle Brawl Stars oynayacağız. Kodumu göstereyim. İsteyen alabilir bu kodu. 29JG J89UU. Bunu gönderin arkadaşlar. Ben istekleri kabul ederim. Tamam mı arkadaşlar? Şimdi bugün bir tane Brawl Ball diye okunuyor bu. Burada oynayacağız. Bu Bibi ile. Gale'ın falan da var. Bu Gale'ı şey olarak çıkardım. Fransızca olarak çıkardım. Şimdi oynayalım arkadaşlar. Hadi bakalım. Karşıda kimler var? Surge, Daryl, bir de Gale var. Arkadaşlar bu oyunu oynarken yani Fransızca aldığınızda şey oluyor arkadaşlar böyle. Anladınız mı? Karakter çıkma oranı daha yüksek oluyor. Türkçe'de daha düşük oluyor. Yani öyle. Türkçe'de çok düşük oluyor karakter çıkma oranı. Öldüm bu arada. Nedeni bilmiyorum. Yani ben de bilmiyorum bunun nedenini. Hiçbir türlü şey çıkmıyor yani. Neydi? Karakter çıkma oranı yok. Bende Crow vardı ama saçmalık vardı oyunda. Crow olsa bile bir tane bir destansı çıkabilir. Bir süper ender. Ne bileyim başka karakterler çıkabilir yani. Bir türlü çıkmadı Crow çıktığı için. Çünkü oranı düşürdü bayağı. Efsane oranını da düşürdü. Ama Fransızca alınca daha çok yüksek oldu yani. Bunu sizinle paylaşmak istedim arkadaşlar. Şöyle bir şuna vuralım. Vuramadık. Şunu şöyle şöyle, tamam öldü. Beni de öldürdü Gale. Yani size şöyle anlatayım. Şey mesela Fransızca aldığınızda hani Türkçe gibi benzemiyor. Hani böyle oyun size karakter veriyor. Anladınız mı arkadaşlar? Oyun size bildiğiniz karakter veriyor.
Şöyle atayım derken yapamadım. Adım da Laskopat bu arada. Nedenini bilmiyorum. Laskopat yaptım. Evet. Bu arada YouTube'dan video çekemediğim için bir tane uygulamadan çekiyorum arkadaşlar. Vuramadım ona. Yani anlamışsınızdır. Pek çok fazla anlamışsınızdır. Olay Fransızca'da başlıyor arkadaşlar. <laughs> Gale da nasıl da dondu ha. Aa, öldük ama. Atamadık gol. Anlamışsınızdır yani olayı. Fransızca'da oluyor bunlar. Bu maçı bitirelim arkadaşlar. Ondan sonra bu videoyu izlersiniz belki, bilmiyorum. YouTube'a yollayacağım çünkü. Şöyle. Bir maçlık size anlatma videosu gibi bir şey oldu arkadaşlar bunlar. Kendinize iyi bakın. Arkadaşlar kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Pandemi kurallarına uyun arkadaşlar. Tamam mı arkadaşlar? Hatta size şunu göstereyim. Arkadaşlar Fransız language. İsterseniz buradan da Türkçe'ye çevirebilirsiniz. Şu dile basıyorsunuz arkadaşlar. Değiştirmek isterseniz ayarlara basıyorsunuz. Fransız'ın altına basıyorsunuz arkadaşlar. Buradan Türkçe ya da hangi ülkenin ismini yapmak istiyorsanız onu yapın arkadaşlar. Hadi bay bay. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Görüşürüz.